Merhaba arkadaşlar, yıkıcı doğa olayları ile alakalı soru çözümü yapacağız şimdi. Birinci soru, yıkıcı doğa olayları ile ilgili verilen ifadelerden hangisi doğrudur demiş. Doğada meydana gelen tehlikeli olaylardır, doğrudur. Can ve mal kaybına neden olabilir, tabii ki de bu da doğrudur. Alınacak tedbirlerle etkileri azaltılabilir, kesinlikle doğrudur. 3 şık da doğru olduğu için cevabımız Denizli'dir. Azra'nın ifadesine boş bırakılan kısmı aşağıdaki kavramlardan hangisi yazılabilir demiş. <clears throat> Yer kabuğunu oluşturan parçaların hareketi sırasında ani olarak ortaya çıkan sarsıntılara ne denirdi arkadaşlar? Yer kabuğunu oluşturan parçaların hareketi. Sel olamaz, heyelan olamaz, kasırga olamaz ama nedir arkadaşlar? Deprem diyoruz bunun cevabına. İkinci sorumuza bakalım. Diyor ki bize ikinci soruda, yukarıdaki verilenlerden hangisi yıkıcı doğa olayına örnek verilebilir? Arkadaşlar kasırga yıkıcı doğa olayıdır. Heyelan yıkıcı doğa olayı, sel de yıkıcı doğa olayına örnektir. Ben üçünü de örnek verebilirim. Cevabım Ceyhan'dır. Aşağıdakilerden hangisi yıkıcı doğa olaylarına örnek verilemez demiş. Hemen bakalım. Volkanik patlama örnek verebilirim. Heyelan örnek verebilirim. Depremi de örnek verebilirim. Ama trafik kazası benim yıkıcı doğa olayı değildir. Yani o yüzden benim cevabım Bursa olacaktır arkadaşlar. Evet. Diyor ki bana yukarıdaki verilen kavramlar ile bu kavramlara ait açıklamalar hangisine doğru eşleştirilmiştir diyor. Hemen bir bakalım. Yer kabuğunu oluşturan parçalara verilen isimdir arkadaşlar. Hangisi olmuş olacak? Tabii ki de levha diyoruz değil mi? Biz yer kabuğunu oluşturanlara. Yeryüzünün ani olarak sarsılması olayına ne diyorum ben? Deprem diyorum. Acil ihtiyaçların içinde yer aldığı çantaya ise deprem çantası demiş oluyorum. Bu şekilde eşleştirdik. Bunun eşleştirilmesi ise hangi şıkta? Denizli şıkkında verilmiştir. Bakalım. Aşağıdakilerden hangisi depremden önce alınması gereken tedbirlerden birisi değildir? Deprem çantası hazırlamak, sağlam bir eşyanın yanında diz çökerek beklemek, tablo ve ayna gibi eşyaları duvara sabitlemek, aydınlatmada kullanılan avizeleri sağlam bir şekilde tavana sabitlemek. Bakın arkadaşlar şurası çok önemli. Depremden önce demiş. Depremden öncesi sen deprem çantası hazırlayabilirsin. Depremden önce tablo, ayna gibi eşyaları duvara sabitleyebilirsin. Ve depremden önce avizeleri sağlam bir şekilde asabilirsin. Ama depremden önce neden sağlam bir eşyanın yanında diz çökerek bekleyeyim ki? Bu deprem sırasında olan bir şeydir değil mi? O yüzden cevabımız Bursa'dır. Çok önemli. Deprem sırasında mı, deprem öncesinde mi?
Deprem sırasında evde bulunan bir kişinin aşağıdaki verilen davranışlarından hangisi yapması doğrudur demiş. Hemen asansöre binerek binayı terk etmeli, pencere kenarında beklemeli, ağır eşyaların bulunduğu bir dolabın yanında durmalı, evden hemen çıkmak yerine kendini emniyete almalı. Tabii ki de hemen kendini neye alacaktır? Emniyete alacaktır. Doğru cevabımız Denizli'dir. Gelelim 5. sorumuza. Yukarıdaki verilen tedbirler aşağıdaki yıkıcı doğal olayların hangisine karşı alınır demiş. Rafları duvara sabitlemek, acil ihtiyaçların bulunduğu bir çanta hazırlamak, dolaplardaki ağır eşyaları alt raflara yerleştirmek. Tabii ki de bu sel, heyelan ve fırtına da değildir. Depremde alınması gereken bir tedbirdir diyoruz. Gelelim şu sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi deprem çantasında bulunması gereken malzemelerden birisi değildir demiş. Düdük bulunması gerekiyor. Belki sesi haber vermek isteyeceğiz ya da sesimizin çıkmasını istiyoruz. İlk yardım çantası kesinlikle. Su olmazsa olmaz kesinlikle ama gazoz bu zaruri bir ihtiyaç. Olsa da olur olmasa da olur değil mi? O yüzden cevabımız Ceyhan şıkkı olacaktır.